Merhaba arkadaşlar, bu videoda TAB Gıda hissesinin güncel teknik analizini ve bazı temel verilerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala, kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ayrıca videoya beğeni atarsanız sevinirim. TAB Gıda, e, gıda sektörü, gıda hizmeti alanında faaliyet gösteren e, restoranlarda e, ve A V M'lerde e, birçok markasını bildiğimiz bir şirket. E, yiyecek e, hazır e, temin ediyor. Başlıca markaları burada görüyorsunuz. Burger King, King, Arby's, Popeyes, Usta Dönerci, Sbarro gibi, Usta Pideci, Subway gibi birçok e, ürünün, markanın e, e, nihai tüketiciye ulaştırılmasını sağlıyor. E, şirketin arkadaşlar yüzde sekseni yani yetmiş dokuz nokta dokuzu TAB Gıda'ya ait. yüzde yirmisi halka açık. Hisse çoğunluğunun e, TAB Gıda'da olduğunu görüyoruz. yüzde seksen e, civarı. Bu da olumlu bir görüntü. E, e, şirketin arkadaşlar e, yapısına baktığımızda dediğim gibi yüzde yirmisi halka açık ve bu düşük halka açıklık oranı e, olumlu bir görüntü. Ödenmiş sermayesi iki yüz altmış bir milyon. E, düşük sayılır bir sermaye arkadaşlar. Çok yüksek bir ödenmiş sermaye değil. E, düşük sermaye ile işletmeyi çeviren şirketler yine bizim için olumlu e, gördüğümüz bir nokta. Düşük halka açıklık, düşük sermaye ve güçlü öz sermaye. Bakın öz sermayesi on beş milyar. Bu çok güçlü bir öz sermaye. Bu da zaten şirkette bedelsiz sermaye arttırımı, temettü ödemesi gibi yönlerini güçlü kılıyor. Yani bu se-, bu ödenmiş sermayeyi sermayeye çevirip yeni yatırımlar ve büyümeye yönelik adımlar atma imkanı sağlıyor. Manevra kabiliyeti kazandırıyor. E, net karına baktığımızda da bir nokta dokuz milyar kar etmiş iki bin yirmi dört yılında on iki ayda bir nokta dokuz milyar kar etmiş. iki yüz altmış bir işletme, e, ödenmiş sermaye ile bunu çeviriyor. Bu da muazzam. E, bedelsiz sermaye arttırım, e, potansiyeline baktığımızda da, e, şimdi on beş milyar, e, şey var, ödenmiş öz sermayesi var. iki yüz altmış bir milyon da ödenmiş sermayesi var. Gördüğünüz gibi altmış kat bir şey var. Bedelsiz sermaye arttırım potansiyeli var. Güçlü öz sermayesi bu yönüyle dikkat çekiyor. Şirket temettü de dağıtıyor arkadaşlar. Yani kar dağıtımı. Kar dağıtım politikasında da zaten belirtmiş. Şirketimiz her yıl tabi olunan mevzuat uyarınca hesaplanacak dağıtılabilir net dönem karının en fazla yüzde ellisi orandaki tutarın nakit veya bedelsiz hisse olarak dağıtılmasını hedeflemektedir. Yani şirketin böyle bir hedefinin olması da güzel. yüzde elliyi çok fazla geçmiyor. Çünkü kalanı yedek akçeye atıyor. Onu da üst kısımlarda belirtmiş burada. Yedek akçe olarak ay-, ayırmakla ilgili diyor. Ama yine de bedelsiz sermaye arttırımı olsun, nakit temettü ödemesi olsun. Bu olumlu bir görüntü. Yani buradaki öz sermayeyi sermayeye bedelsiz olarak aktarabilir ya da net nakit temettü olarak hissedarlarına dağıtabilir. Bu da güzel bir görüntü. Şirket arkadaşlar zaten yakın zamanlarda, son yıllarda halka arz olmuş bir şirket olmasına rağmen iki bin yirmi dörtte temettü dağıtmış yüzde dört oranında. iki bin yirmi beşte yüzde kırk sekizini temettü olarak dağıtacak. Ne zaman dağıtacak arkadaşlar? yirmi beş Haziran'da dağıtacak. yirmi beş Haziran'da hisse başı üç buçuk lira brüt temettü dağıtacak. Bu da net olarak iki lira doksan sekiz kuruşa denk geliyor. Lot başına iki lira doksan sekiz kuruş temettü dağıtacak yirmi beş Haziran'da. Şirketin hissesinin güncel fiyatına baktığımızda ise yüz altmış iki lira doksan kuruştan haftayı kapatmış görünüyor. Hissenin bir güç indikatörüne bakacak olursak R S I'sine, R S I'sinin Mart ortalarındaki yükseliş sonrası bir e, sert düşüş yaşadığını, genel endekste zaten düşüşler olmuştu, devre kesmeler falan. Ardından buradan bir tepki aldı. Tekrar toparlanma e, çabasında. E, şu an R S I'si hala negatif bölgede, kırk altı seviyesinde. Bu e, elli seviyelerinin üzerine atması gerekir ki hisse güçlensin. Şu an biraz zamana ihtiyacı var.
Ortalamalarına bakacak olursak mavi gördüğünüz elli günlük üstel hareketli ortalama, siyah da iki yüz günlük ortalama. Hissenin şu an elli ve iki yüz günlük ortalamalar arasında sıkıştığını görüyoruz. elli günlüğün iki yüz günlük ortalama üstünde olması olumlu bir görüntü. Yani mavi siyah üzerinde olması buradaki Golden Cross'un, yani Ocak iki bin yirmi beşte meydana gelen şu altın kesişimin hala devam ettiğini gösteriyor. Mavi siyah üzerinde olduğu sürece trend devam eder arkadaşlar. E, hissede son zamanlarda düşüş olsa da yükseliş trendinin e, pozitif görünümün devam ettiğini görüyoruz. Yani buradaki iki yüz günlük ortalama yüz elli yedi liraya denk geliyor. Yani yüz elli yedi lira, lira üzerinde olduğu sürece hissede e, olumlu görüntü devam eder. Hatta şöyle çizgide ekleyebiliriz. Şimdi bu ortalamayı kaldıralım. Evet, şu bölge aslında destek bölgesi. Zaten daha önce de burası destek ve direnç olarak çalışmış. Yani iki yüz günlük ortalama da e, bu yatay desteğimizi destekliyor. Nasıl destekliyor? Bakın e, değerli arkadaşlar, burası bakın destek olarak çalışmış. Şurası destek olarak çalışmış. Şurada ufak bir ihlal, o piyasadaki sert dalgalanmayla. E, sonra bakın burada yine çok destek olarak çalışmış. Yine destek. Şu bölgede direnç. Yani bu siyah çizgi Tab Gıda hissesinde güçlü yatay destek seviyesi. Yani siyah çizginin altında, altında zaten böyle çanaklar yapıyor. Siyah çizginin üstünde de böyle tepeler yapıyor. Tabii bu sadece bir yatay destekle takip edilebilecek değil. Şirket aynı zamanda bir yükselen trende sahip ki bu daha kıymetli. Çünkü trend demek prim demek, hisse fiyatının artması demek, para kazandırması demek. Bakın burada da zaten uzun vadede iki bin yirmi üçten gelen bir yükselen trendin olduğunu görüyoruz. Burada da bakın bu kırmızı çizgiyi e, ara ara iki defa test etmiş. Hatta şu düşüşte buraya yaklaşıp tepki almış. Bu da yine olumlu bir görüntü. Bununla birlikte arkadaşlar hissemizde e, zirve fiyatı bizim doğal hedefimiz bu hissede. Orta uzun vadeli hedefimiz e, iki yüz sekiz lira mavi çizgi. Neden mavi çizgi? Çünkü daha önce zaten ilk bu zirveden dönmüş. Sonra büyük bir çanak yapıp gelmiş, aynı bölgeden yine e, kar satışı yemiş.
Yani iki yüz sekizden düşmüş doksan dokuza, buradan tekrar iki yüz sekize gitmiş, tekrar düşmüş yüz otuza, şimdi tekrar yüz altmışlarda ve iki yüz sekiz hedefine doğru gitmesini bekliyoruz. Ee, aynı zamanda şöyle bir sıkışan üçgen de söz konusu. Hani şurada biraz zamana ihtiyacı var. Bakın şu iki kırmızı çizgi hissedeki sıkışan üçgeni gösteriyor. Bu birinci yükseliş, düşüş, yükseliş, şimdi geri çekilme, tekrar buradan kırmızı düşen ve eski zirve. Burada hareket bu şekilde bekliyoruz. Ee, tabii esas hareket ne zaman gelir bu hissede? iki yüz sekiz zirvesini geçtikten sonra gelir. iki yüz sekizi geçtikten sonra tekrar analiz güncellemesi de yaparız. E, çünkü orada bu sefer bu çanağı katlamaya gider. Orada üç yüz dört yüz liralar gündeme gelir. Şu an bunları konuşmak için erken. Önce biz e, nereyi hedefleyeceğiz? E, yüz elli beş liralık siyah çizgi desteğimiz. Alt yükselen trend de yüz kırk yedi lira. E, yüz kırk yedi lira kırmızı yükselen trend desteği. yüz elli beş lira yatay siyah destek, güçlü destek bölgesi. yüz yetmiş dokuz lira kırmızı düşen direncimiz. Bu kırmızı düşenle kırmızı yükselen arasındaki şu üçgen bölgesini yukarı kırması halinde de e, hedefimiz iki yüz sekiz lira olacak Tab Gıda'da. Dediğim gibi iki yüz sekiz bizim hedefimiz. Neden? Çünkü daha önce de iki kez bu bölgelerden dönüş sağlamış. Bir burada, bir de burada. Şimdi tekrar bu bölgeye gelmeyi bekleyeceğiz bu hissede. Evet, bu da potansiyel olarak yüzde yirmi yedi yirmi sekiz civarı bir potansiyel demek orta vadede. Ama uzun vadede derseniz uzun vade çok daha büyük bir potansiyel var. Dediğim gibi bunu şu iki mavi çizgi arasındaki şu büyük çanağı katlaması demek ki bu da e, çok rahat şu bölgelere de getiriyor. Kabaca söylüyorum, dört yüz liraları gündeme getiriyor. Ama şu an bunu konuşmak erken. Önce bu kırmızı düşen yüz yetmiş dokuz liralık kırmızı düşeni yukarı kırması ve iki yüz sekiz hedefine gitmesi lazım. iki yüz sekizi yukarı kırdıktan sonra o bahsettiğimiz büyük e, hareketi yapar. Tab Gıda ile ilgili güncel durum bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi şu an hissemiz hem iki yüz günlük ortalamadan hem de yatay siyah destekten destek alıyor. yüz elli beş lira bölgesi destek bölgesi Tab Gıda için.
Gerek TABGDA gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videoların gelmesi için kanala henüz abone değilseniz e, abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca videoya beğeni atarsanız sevinirim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.